Ve 8 numaralı Update'de kulvarındaki yerini aldı. Bursa'da 7. koşu için start verildi. Koşu başladı ekürlerden 5 numaralı Gami Gami tereddütlü başladı. Rakiplerin 5-6 boy kadar gerisinde kaldı. Ekürisi 4 numaralı Endless Breath'te çıkıştan sonra 2,5-3 boy düştü geriye. İyi çıkış yapan iç kulvardan öne gelen 8 numaralı Update oldu. Bir anda doldurup farkı 1,5-2 boya kadar taşımıştı. Dış kulvardan 3 numaralı Digami ikinciliğe hamle yaptı. Ondan hemen 1 boy kadar 1,5 boy kadar gerisinde 3. 7 numaralı SABİNE var. Hemen dışında 600 geçilmek üzereyken viraj üzerinde 6 numaralı Miray Miray dördüncü hamle yaptı. 2 boy kadar geride ekürlerden 5 numaralı Gami Gami var. 2,5 boy kadar gerisinde son sırada ekürisi 4 numaralı Endless Breath sırasıyla son düzlüğe yaklaşıyoruz. 8 numaralı Update biraz farklı azalmış olsa da düzlüğe az farklı önde gelmeyi başardı. Ancak hemen dışında 3 numaralı Digami kendine yer bulmuştu. 1,5 boy kadar geride 7 numaralı Sabine'in takibi sürüyor. Dışarı doğru 5 numaralı Gami Gami çıktı. Onun dışında 6 numaralı Miray Miray sırasıyla son 300 geçiliyor. İç kulvara yaklaşan 3 numaralı Digami koşunun lideri ancak 7 numaralı Sabine'in etkili atakları var. 200'den sonra iç kulvardaki rakibiyle fark etmeyi başaran dışarıdaki 7 numaralı SABİNE oldu. Son metrede yakın aralarla 1-2 olarak geçiyorlar. Dışarıdaki 7 numaralı SABİNE içerideki 3 numaralı Digami önünde koşuyu kazanıyor mu? İki safkan yakın ile çizgi geçtiler. Kararı varış hakemlerine bırakalım. 4 numaralı Endless Breath koşudan 3. olarak ayrıldı. Ekürisi 5 numaralı Gami Gami 4. olurken 6 numaralı Miray Miray ise koşunun 5.si oldu. Avantajlı olan 7 numaralı SABİNE mi yoksa içerideki 3 numaralı Digami mi yarış hayatlarının ilk startından birinciliği çıkardı. Kararı varış hakemleri verecek.